Herkese merhaba. Python eğitim serimizin üçüncü videosuna hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu ondalıklı sayılar. Ondalıklı sayılar float olarak gösterilir. Hemen örneklerle bakalım. Mesela üç bölü dört sıfır nokta yetmiş beş ondalıklı sayı. Ondalıklı sayılarda ondalık kısmında en sondaki sıfırlar değersizdir ve hiçbir anlamı yoktur. Ve bunları yazdırmaya çalıştığımızda gözükmezler. Fakat eğer onların gözükmesini istiyorsak bunu tırnak işareti içinde yazdırmamız gerekecek. Bu şekilde yaptığımızda gördüğünüz gibi sıfırlar gözüküyor. Ee, bir sonraki örnek ise eğer bölümün sonucu tam sayı bile çıksa dokuz bölü üç her zaman tam sayıdır. Fakat yine de üç nokta sıfır verir. Bunu da bir önceki videomuzda nedenini anlatmıştık. Eğer bir sayıyı, e, float'la çarparsanız, toplarsanız veya çıkarma işlemi yaparsanız bölmede kesinlikle oluyordu ama eğer herhangi bir yerde kullanırsanız artık o işlemin sonucu kesinlikle float olacaktır. Gördüğünüz gibi hepsi float. Güzel. Şimdi de şuna bakalım. Normalde bir artı iki artı üç yani beş ediyor cevabı ve float kullanmadığımız için tam sayı şeklinde beş. Ee, yani x olarak beş göstermesi lazım. Fakat burada float parantezine al-, alındığı için artık o beşi float, e, mantığına çeviriyor ve onu da y'ye kaydettik. Hemen şurada print ile gösterelim. Farkı göreceksiniz. Biri altı iken diğeri altı nokta sıfır. Evet, bu dersimizin konusu da bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.